Evinizdeki kötü kokulardan sıkıldınız mı? Ama eviniz hep mis gibi koksun istiyorsunuz, değil mi? O zaman bu tüyolar tam size göre. İlk olarak, bir difüzör ve en sevdiğiniz esansiyel yağı kapın. Lavanta, okaliptüs, hangisini isterseniz. Difüzörün içine su doldurun, birkaç damla yağdan damlatın ve bım! Eviniz anında mis gibi kokmaya başlasın. Sıradaki gelsin. Potpuri. Hani şu kurutulmuş çiçekler ve otlarla yapılan güzel kokular var ya, işte onlardan. Kurutulmuş çiçekleri, mis kokulu otları ve birkaç damla da esansiyel yağı bir kasede karıştırın. Sonra bunu evin en çok gelip geçtiğiniz yerlerine koyun ki etrafa harika kokular yayılsın. Ve geldik gizli silahımıza, karbonat. Bir kavanozun içine biraz karbonat koyun, üzerine de sevdiğiniz esansiyel yağlardan birkaç damla damlatın. Sonra kavanozun kapağına küçük delikler açın. İşte size kendi yaptığınız oda parfümü. Unutmayın, mis gibi kokan bir ev, mutlu bir ev demektir. Eviniz hep mis gibi koksun.